<coughs> Hastayım amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Squad Busters videosuyla da yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Squad Busters'ta dükkanda arkadaşlar Squad Mass'te son gün ödülümüzü alarak arkadaşlar bir karakterimizi ultra yapacağız. Evet arkadaşlar, siz de bu ödülü kesinlikle almayı unutmayın arkadaşlar. Bugün hangi karakteri ultra yapacağınızı söyleyeyim size. Hangisini yapmalısınız onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu arada bayağı hastayım amına koyayım. Vallahi arkadaşlar ölecek gibiyim. Eğer ölürsem arkadaşlar kanalı bir milyon abone yapın ki şerefim olsun. Şaka şaka amına koyayım ama yine hastayım vallahi arkadaşlar. O zaman video geçmeden arkadaşlar video like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bugün e, son gün ödülümüzü alacağız Squad Busters'ta yirmi beş Aralık, yani yirmi beşinci gün olarak bir karakterimizi ultra yapacağız arkadaşlar. Başka burada bir şey var mı? Oo, Barbar kostümü tekrar gelmiş robot arkadaşlar. Bunu da bir sonraki videoda alacağım kesinlikle. Şurada bir ödülümüz var arkadaşlar. Şunları bir alalım. Şöyle ödüllerimizi aldık. Ee, yükseltmelerimiz varmış. Biliyorsunuz ki arkadaşlar cadı maalesef ultra yapmıştı, olmuştu. Şansını sikim vallahi. Greg'imiz de ultraya doğru gidiyor. Şimdi arkadaşlar biz hangi karakteri ultra yapacağız birazdan size söyleyeceğim. Hangisini yapmalısınız, hangisini yapmamalısınız size göstereceğim arkadaşlar. Poco'yu da yükselttik. Penny'mizi <coughs> harbi çok hastayım arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Madencimizi yükseltelim. Aynen öyle, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Ultra'yı arkadaşlar kesinlikle bakın size kesinlikle diyorum arkadaşlar, destansalardan Barbar Kral ve arkadaşlar Colonel Ruffs, ben size söyleyeyim. Ben arkadaşlar Ruffs'a vereceğim. Çünkü arkadaşlar Ruffs çok güçlü. Bir de niye Barbar Kral'a vermiyorum arkadaşlar, onu da size göstereyim hemen. Çünkü arkadaşlar bakın Barbar Kral Ruffs'tan daha yakın ultra olmaya. O yüzden arkadaşlar hangisi uzaksa sizde de, ya Ruffs mesela diyelim Barbar Kral'dan uzaksa arkadaşlar Ruffs'ı ultra yapın. Ya Barbar Kral Ruffs'tan uzaksa Barbar Kral'ı ultra yapın. Öyle. Ben de arkadaşlar Barbar Kral yakın diye ben de Ruffs'ı ultra yapacağım. E, diyelim arkadaşlar Barbar Kral ile Ruffs'ınız ultra ise da enderlere gelip arkadaşlar bakın mesela e, nerede şu e, domuz binicisi? Domuz binicisi arkadaşlar ultra yapabilirsiniz. Madenci arkadaşlar, madenci de çok güçlü oluyor ultrada. Bir de arkadaşlar Dynamite ultra yapabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar bakın bunları kesinlikle ultra yap yap yani yapabilirsiniz. Ama en çok arkadaşlar Barbar Kral veya Ruffs ultra yapmanızı e, söyleyeyim size. Çünkü bunlar daha güçlü ve sandıklardan daha az çıkan karakterler arkadaşlar. O yüzden benim dediğimi kesinlikle yapın. Biz de arkadaşlar buraya geliyoruz ve burada Ruffs nerede? Ruffs arkadaşlar ultra yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ve arkadaşlar bir karakterimiz daha ultra oldu. O da Colonel Ruffs. Kaç tane ultram var? üç, altı, dokuz. dokuz tane arkadaşlar ultram var. İnşallah Greg de yakında olacak. O zaman arkadaşlar şu an Ruffs ultrayken kadromda da var zaten. Bir maç atmak istiyorum. Haydi bakalım. Bakalım arkadaşlar Ruffs ne kadar güçlü. Aa, şeyini de okuyamadık ki amına koyayım. Neyse okuruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz sadece maç, maçta adamların amına koysak yeterlidir. Haydi bakalım. Efsane tanıdık var mı?
Tanıdık ya. Hepsini sikeceğiz. Şimdi Mavis alarak başlıyoruz. Vallahi arkadaşlar bu aralar çok hastayım. Kesin arkadaşlar dışarıda video çektiğim için oldu. Vallahi sizin yüzünden. Yani bir like, bir abone var ya bana çok iyi gelir. Şöyle hemen direkt ağacımızı keselim biraz. Var ya arkadaşlar bir alacağız böyle bir güçlü olacağız var ya o. Bundan yenmez vallahi ya. Çabuk çabuk şöyle bir meyve yaparsak adam. Şuradan bir meyve daha yaparsan adam. Direkt verdi güzel. Direkt sıkıntı yok. Şuradan bir veriyorsun bize. Ruffs işte bu. Vallahi arkadaşlar bakın Ruffs direkt verdi, gördünüz mü? Ya oyun işte böyle şeyler yapıyor ya. Helal olsun vallahi bak. Adam ya Ruffs veriyor şöyle. Evet arkadaşlar Ruffs'ın özelliği, ultra özelliği donadığı karakterin hasarının artması mı öyle bir şeydi. Ee, Colt alalım. Colt işe yarar. Çünkü biraz az. Oo, o ne? Onlar ne yapıyor? Reis ne yapıyorsun? Reis, reis. Reis kaç, kaçma, reis kaçma, kaçma. Reis kaçıyor ama böyle olmaz ki. Onu yakalayacağım arkadaşlar. Siz dert etmeyin. Onu yakalayacağız. Orada ne yapıyor? Ortada fidonladık, bayağı iyi. Ya gel reis, ben seni alacağım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Gel. Lan hala kaçıyor ya. Oğlum bekle, seni alacağım ben, bekle. Gel buraya. Gel buraya. Seni şu an kıs kıstırmışken alayım. Haydi. Haydi. Oo, bu da üç kartını ultra yaptı. Bunu boş verelim arkadaşlar en iyisi vallahi. Şimdi arkadaşlar ikinci dakikayı bekleyeceğiz. Şu an yani sadece meyvesimiz var. Videosu da yani gerek yok. Şöyle havuç mavuç toplayarak biraz kendimize kasılalım. İkinci dakikaya. Şöyle hoppala. Güzel güzel güzel. Şöyle turbo murbo alalım. Elmas kalanı arkadaşlar sonunda alacağız. Şöyle. Aa, bir tane yakında mı lan yoksa? Vallahi arkadaşlar herhalde bir tane yakınımızda var. Şöyle neymiş o? Aslında hiç tüccar yapamadık ya. Vallahi arkadaşlar tüccar yapamadık derken orada bir tüccar alalım ya. Arkadaşlar tüccar hiç yapamamışız vallahi. Tüccar önemlidir. Şu an beşinciyiz arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Doğum cinsini aldık. Efsane. Bir alacağız. Shelly mi? Alacağım ya arkadaşlar. Shelly alacağım. Belki ücretsiz kötü bir şey verebilir. Ay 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 ay. Arkadaşlar hapşurdum vallahi ya. Aa. Tüccar aldım. Şu an ilerliyoruz. Tüccar aldım, ay ay ay. Vallahi arkadaşlar öyle bir hastayım ki amına koyayım. <laughs> Elmas kalanım var orada. Almam lazım, vallahi varmış. Aldım. Şimdi arkadaşlar Ruffs'ı bekleyeceğiz. Hayır vallahi herifin Ruffs aldı. Uy. Ruffs aldık vallahi arkadaşlar, efsane. Küçültme büyüm var. Şunu böyle bir atayım şuraya.
Ruffs aldık arkadaşlar, efsane oldu. Şöyle bir ikincide kadar gider miyiz ya? Haydut alalım. Haydut da iyidir. Elmas lazım bize. Oo. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu ne? Bu ne yapıyor? Bunu alabiliriz. Aynen öyle. Hayır hayır, küçülme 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 küçültme bizi. Hadi hadi. Gençler kavga edin, hadi hadi. Hadi oy. Oy. Vallahi hayır lan, bizden birisini öldürdü. Hayır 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 hayır. Oğlum böyle şansını sikim, ananı sikim, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oy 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 oy. Oy, hayır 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 hayır, seni kovalayacağım, seni kovalayacağım, seni kovalayacağım. Seni kovalayacağım, hayır. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar bunu almamız lazım. Belki çıkabilir miyiz? Hadi. Hadi ne oluyor lan? Ne oluyor? Hayır oha oha oha. Arkadaşlar ne oluyor? Hayır lan, dördüncü oğlum, bu ne lan? Vallahi arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Hiç anlamadım bir şekilde dördüncü kaldım. Vallahi arkadaşlar normalde kötü oynamam. Bayağı hapşurdum oyunda. Biraz değişiklik şeyler oldu işte, söylediğimi anlamışsınızdır. Artı ikimizi de aldık arkadaşlar güzel bir şekilde. Yani arkadaşlar Ruffs çok güçlü. Kesinlikle Ruffs ultra yapın derken destansı büyük. Bakalım ne veriyorsun bize? Leon verdi on iki tane, güzel. Şuradaki ödülümüzü de alalım. Burada bir ödülümüz var. Şunu da açalım hemen. Ne veriyorsun? Dynamike güzel. Burada da yükseltmelerimiz varmış arkadaşlar. Onları da hemen yükseltelim. Dynamike'ımız var. Bir de Leon. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber arkadaşlar e, Ultra'yı hangi karaktere ver, verebileceğinizi gösterdim. Ruffs'a ben verdim arkadaşlar. Yani Barbar Kral'a da verebilirsiniz. Sizin tercihiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kupamızı da bayağı kasıyoruz. bin üç yüz altmış üç şu an. Oo, Türkiye'nin sekiz bin yüz otuz beş kupa bayağı iyi. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.